Yaşam boyu Meslek Başarı Ödülü. Avukat Doktor Mehmet Emin Tatlıpınar geliyor alkışlarınızla.
Hoş geldin.
Buyurunuz efendim.
Herkese hayırlı akşamlar. Öncelikle tüm konukları saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada bana bu ödülü layık gören herkese sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Crazy Life Uluslararası Kalite Ödül Töreni'ne hoş geldiniz. Bu güzel gecede yılın en iyi avukatı ödülüne layık görüldünüz. Duygu ve düşüncelerinizi alıp sizi daha yakından tanımak istiyoruz.
Ee, teşekkür ederim. Ben avukat doktor Mehmet Emin Tatlıpınar. Ee, bugün burada beni bu ödüle layık gören herkese sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Ee, bu sene benim almış olduğum dördüncü ödül oldu bu. Ee, bu özel ve anlamlı ödülü yirmi dokuz Ekim bayramı yaklaşmak üzereyken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, Başkomutan, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi anısına ve hatırasına hediye etmek istiyorum. Bir hukukçu olarak da e, suçlunun beraat ettiği yerde yargıç hüküm giyer diyorum. Yine mazlumu, masumu, suçsuzu e, ve haklıyı ezen bir hakim aslında kendisini mahkum eder diyorum. Bırakın adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun diyorum ve son olarak İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Nice nice ödüllere ve başarılara diyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.